altı Şubat'tan bu tarafa tam kırk altı gün geçti. Tabii zorlu günler geçirdik. kırk altı gün sonucu tabii ki şehirlerimizde adeta, e, afetin izlerini silmek için çok yoğun bir çabanın ayrıntılı emarelerini görüyorsunuz. İnşallah kısa süre sonra çadırlarımızı tamamen kapatıp prefabrik ve konteynerlarda vatandaşlarımıza daha düzenli bir hayat sunmak için hakikaten bütün on bir ilde çok yoğun bir mücadele sergileniyor. İnşallah bu el birliğiyle, bütün gücümüzle buraları eskisinden daha iyi hale getireceğiz. Tabii hep söylediğim gibi yani burada geri getiremeyeceğimiz tek şey kayıplarımız ama bu şehirlerimizi eskisinden çok daha iyi vaziyete zamanla getireceğiz.